Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Hadi bakalım. Günlük fal yorumu yapacağız. Alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet. Görüyorsunuz. İnşallah. Heh. Şöyle yerim biraz. Heh. Evet, bakın şimdi hemen böyle görüyor musun? Hanenin içinde güzel bir temizlenme var. Şimdi hanenin içinde böyle şişman yüzlü, bıyıklı, böyle biraz sivri burunlu bir erkek çıkmış. Yani ama sadece kafası var. Şimdi bu erkek üç tane kafasında yol planlıyor. Üç tane yola gitmeyi düşünüyor. Bu yollar sanki böyle nasıl söyleyeyim, bir akraba ziyareti falan gibi bir şeyler olabilir. Bir akraba ziyareti gibi bir durum var. Bunun kendi akrabaları olabilir. Bak burada, şurada görüyor musun? Bir bacak ve bir ayak çıkmış. Yani bir, şimdi bak, bugüne kadar çekimser kaldığın, bugüne kadar cesaret edemediğin bazı konularla ilgili artık cesaret göstermeye karar vermişsin. O artık hani cesaret edemediğin, bir türlü başlayamadığın işlerin, konuların neyse artık adımını atıyorsun. Ama bak, attığın adımını attığın yere bakar mısın? Apaydınlık. Ve inşallah güzel de olacak. Yani hani bugüne kadar böyle tereddüt ettim, biraz böyle çekindin ettin, işte ne olur. Hani belki para kaybederim, belki böyle etrafımdaki insanları kaybederim falan gibi düşündün ama para da kazanacaksın. Bak bir sürü minik minik tavuklarım var. Demek ki senin için hayırlı, hayırlı ve iyi olacak. Şurada da bir koyun çıkmış. Hemen e, önümüzdeki günlerde şurada bir eşyalar toplanmış gibi. Şimdi bak, böyle taşınmakla ilgili, ev sahibinle ilgili olabilir, bir taşınma durumun olabilir. Bununla ilgili sanki dört vakte kadar, burada bir dört rakamı çıkmış çünkü. dört vakte kadar bak görüyor musun? Eşyalar üst üste e, birikmiş, üst üste yığılmış gibi. Şimdi aslında eşyan da az galiba. Çünkü böyle e, eşya, hani çok eşya, nasıl söyleyeyim? Hani böyle artık insanlar yaşlar gençken eşyayı böyle çok çok kalabalık eşya falan onları seviyoruz ama <laughs> bir müddet sonra yaşlar ilerleyince ne kadar az eşya, ne kadar böyle e, tenha ev o kadar iyi oluyor. Senin de eşyan az, azaltmışsın eşyalarını. Belki çoğunu vermişsin falan. Ne kadar az eşya o kadar huzur gibi. Senin de eşyan az aslında ama istediğin gibi bir eve taşınacaksın, merak etme. Burada sanki arsa, arazi gibi bir şey var. Bak böyle tarla gibi de olabilir bak. Çok düzgün ama böyle çok düzgün, böyle dikdörtgen şeklinde çok düzgün bir yer çıkmış. Burayla ilgili buradan sana gelecek olan paralar var.
Hadi bakalım inşallah gelsin paralar. Her yerden gelsin paralar, yağsın bize doğru. Bir sürü laflar sözler var. Çok önemsiz önemsiz ama çok yollarım var. Çok yollara gideceksin. Bir de burada var ya <clears throat> iki tane kadının, aman Allah'ım sakın uzak dur. İki tane kadının böyle birisi tutuyor arkasından ama bu ikisi var ya resmen böyle birisi şapkalı mapkalı bak. Birisinin kafasında böyle kep gibi şapkası var. İki kişi burada, iki kişi burada. Bunlar ilk önce bir hani böyle market gibi falan bir yer olabilir. Manav gibi, market gibi bir yerde. İlk önce bir sözlü tartışma, ondan sonra gerçekten bunlar böyle saç saça baş başa kavga edecekler. Sen de buna şahit olacaksın. Hani böyle bir diyeceksin ki acaba ayırsam mı? Bence yanaşma, bunlar vallahi çok fenalar. Bir sürü yollar. Zaten bunların başına herkes toplanmış böyle. Herkes hani böyle millete de seyir lazım ya, toplanmışlar vallahi seyrediyorlar. Hemen burada hanenin içinde bir tane sansar var. Bu kimse bak buna dikkat et. Bu var ya senin böyle kısmetlerini boğan, kısmetlerini hani böyle belki böyle şimdi sen planlarını, projelerini kimselere anlatma. İşte bu tür, tür insanlar var hayatında böyle hani böyle sansarlar e, girerler kümeslere, tavukları falan boğar ya, o açıdan diyorum. Bunlar da e, sen böyle hayallerini işte böyle yapmak istediğin projelerini falan anlattığında seni boğuyorlar yani. Aman o öyle olmaz ki, işte nasıl yapacaksın, işte çok para lazım falandı filandı böyle seni seni bugüne kadar hep caydırmışlar. Bırak bu sansarları, tilkileri, e, sen kendi aklını kullan. Yalnız senin hanenin içinde bak, görüyor musun bak ağzına gözüne kocaman böyle ağzını açmış yılanın böyle bu var ya senin akraban olabilir gerçekten böyle bak bir dikkat et. Şimdi böyle bir ortama giriyorsunuz ya, o ortama girdiğin zaman orada hemen seni böyle gözüne doluyor. Tamam mı? İşte hemen seni acıtmaya çalışıyor. Hemen seni incitmeye çalışıyor. Bu çünkü sana bu eskiden beri, ezelden beri sana böyle kendi kendine düşman olmuş. Kendi kendine düşmanlık besliyor. Burada da ağzını bu kadar açmış vallahi bir sürü laflar sözler var. Sen belki de bunun farkındasın bak. Belki de bunun farkındasın ama hani böyle insanların içinde seni işte küçük düşürmeye çalışıyor. Seni yıpratmaya çalışıyor. Onun gibi şeylerden değil sen de farkında fark edebilirsin. Belki sen hani bu böyle akraba eş dost içinde konuştukça sen de bunu işte şey yapmıyorsundur. Hani böyle çok önemsemiyorsundur ama adam sana düşman yani, bunu bil. Hemen burada sıkıntıların artık iyiden iyiye gitmeye sıyrılmaya başlıyorsun sıkıntılarından. <clears throat> Burada bir beş rakamı var. beş vakte kadar. İki parça güzel kısmet sana geliyor. Sıkıntılarından seni rahata erdirecek. Böyle Mesut gibi, Mevlüt gibi de bir isim çıkmış orada. Burada bir kuş var. Bak tam burada sen varsın. Elinin üzerine konmuş kocaman bir kuş. Burada kafanın üzerinde kocaman bir balık var. Yani çok kısmetli günlere giriyorsun. Çok kısmetlerin var önünde. Burada sivri burunlu, sivri çeneli yaşlı bir bayan çıkmış. Sanki böyle saçları küt gibi. Şimdi bu bayan üzerinde bir sürü laflar, sözler var bu bayanın. <clears throat> Bu bazılarına, bu senin dostun olabilir. Bu bazı insanlara senin e, ile ilgili ağızlarının paylarını vermiş. Onu gelmiş sana anlatmaya geliyor. Yani böyle sinirli sinirli geliyor. Ay işte şu şunu dedi, bu bunu dedi, ben de ona şöyle dedim, böyle dedim. Bu seni seven birisi. Buradaki balığı gördün mü? Bak balık balık getiriyor sana. Kısmetlerin peş peşe geliyor inşallah. Burada yola gidecek olan biri var. Bak çantasını valizini hazırlıyor. Bu genç birisi. Böyle görüyor musun? Böyle sanki elinde de bir şey var. Böyle bir bilet gibi. Uzak bir yere gidecek ya. Yani bir araç, bir araca binecek. Belki bir uçak bileti, belki bir otobüs bileti gibi bir şey olabilir. Ama bunun minik bir hayvanı var. Bak burada minik bir hayvanı var. Bu da sen olabilirsin. Acaba sana mı bırakacak? Onun kafasının üzerinde bir anahtar var. Belki de bir yere gidecek. İşte benim şöyle şöyle bir şeyim var, bakabilir misin gibi bir teklifte bulunabilir. <clears throat> Hadi bakalım tabağımızı da dökelim. Bu arada siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Bana ulaşmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Bir tane arkadaşım da bana çok sitem etmiş. Yani böyle şey demiş işte, azıcık bir fal dinliyoruz, sürekli reklam, sürekli reklam. Şimdi arkadaşlar e, reklamları ben koymuyorum ki, ben sadece videomu reklama, hani şimdi orada ben video yüklerken orada bir bölüm var reklama açılsın mı diye. Ben sadece reklama açılması için onay veriyorum ama reklamları ben koymuyorum. Onları e, YouTube koyuyor arkadaşlar. Hani eğer biliyorsanız e, o reklamların nasıl azaltıldığını bana da söyleyin, ben azaltırım yani, ama ben yapmıyorum. Hani şimdi siz <laughs> o arkadaş ben yapıyorum zannediyor galiba ama inanın ki ben yapmıyorum. Hemen burada şunu görüyor musun bak. Gördün mü? Bak kocaman bir deve kuşu, bak ayağı, kafası, bak kanatlarına falan bak. Bu böyle senin hanene doğru yönelmiş. Şuradaki de araba. Bak böyle minibüs gibi falan ama bir araba yani. Belki hani böyle arkası kesik minibüs gibi falan da olabilir. Bir araba var. Ee, bir telefon görüşmesi yapacaksın N harfli biriyle. O yaptığın telefon görüşmesi neyse bir nebze senin sıkıntılarını falan rahatlatacak yani. Burada elinde bastonuyla gelen birisi var. Bu bir bayan galiba, hanene doğru yönelmiş.
Burada bir Y harfi çıkmış. Y harfli birinden iki kere haber alacaksın. Bir <clears throat> sanki burada bir bebek patiği gibi, bebek patiği gibi bir şey. İkinci torun gibi bir durum olabilir belki de, ikinci torun gibi. Hemen burada bir merdiven basamakları bak, görüyor musun? Basamak basamak. Yukarı merdiven basamaklarını yukarı doğru tırmanır gibi. Biraz gözyaşlarım var. Şimdi var ya bak, sen çok sıkıntılı zamanlardan geçtin ya. Artık bu, bu yaşadığın sıkıntı, hani böyle şöyle bir duruma gelmişsin. Artık gerçekten katlanamıyorum. Yani ben nasıl olacak bilmiyorum diyorsun. Böyle bunun içinden çıkamıyorum diye düşünüyorsun. Ama tam da öyle değil midir? En dibe vurduğun zaman birden yukarı fırlamaz mısın? İşte böyle hani derler ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş diye. Çok ümitsizliğe kapılmayın. İnşallah Allah büyük, İnşallah hiç yoktan bir yerden sebepler verir de bu sıkıntılarınızın hepsinden kurtulursunuz. Zaten burada bak merdiven basamaklarının önünde kocaman bir kuş var. Ağzında da mıknatıs var. Görüyor musun? Bak mıknatıs da bunları çekiyor kendisine doğru. İnşallah o para mıknatısıdır da paraları çeker. Burada birbirine sarılmış iki kişi var. Şimdi böyle bir ayrılmak durumu gibi bir durumlarınız varsa yeniden birleşiyorsunuz. Hani böyle hiç olmayacak gibi bir durumum var. Asla olmaz, bana geri dönmez, barışmam falan gibi düşünüyorsan anda işte dönmüş, barışıyorsunuz. Ve bunlar da sizin kısmetleriniz. Evet. Biraz ufak tefek gözyaşı, işte o da o durumla ilgili ya. Onlar geçici, hiç üzülme. İnşallah Rabbim yardımcın olacak. Evet, kısmetler. Şimdi bir koltuk gibi bir yerde oturuyorsun. Böyle bak kolunu bir yere dayamışsın, tamam mı? Böyle kolunu pencere kenarı gibi böyle dayamışsın kolunu. Bak şu. Bak pencere kenarı gibi bir yere dayamışsın kolunu, tamam mı? Bu koltuk ve burada bilgisayar gibi bir şey var. Bak kolunu da dayamışsın. Görüyor musun? Bak bu bilgisayarda bir şey izliyorsun. Şimdi bak elinde de bir şey, kahve gibi yani fincan sanki, çay da olabilir. Bak görüyor musun? Şimdi burada ne izliyorsan artık bu senin kafanda bazı şimşekler çaktırıyor bak. Görüyor musun? Burada bir ağaç var. Sanki bir çam ağacı ama yarısı. Çam ağacının yarısı da bu kişide bak. Görüyor musun bak? Yani böyle ağacın dallarına bir şeyler asacaksın. Yani demek ki böyle var ya, çok ümitsizken, çok umutsuz, ümitsizliğe kapılmışken kafanda bir şimşek çakacak ve kendini bu dar boğazdan, bu sıkıntılı durumdan çıkarmayı başaracaksın. Buradaki bayanla ortak bir iş yapabilirsin. İnşallah size iyi gelecek, yarayacak bu işte. Yani sizin hayrınıza olacak inşallah. Hadi şey yapalım. Soru cevaplarımızı yapalım. <clears throat> Hadi bakalım.
Bugün TikTok'ta canlı yayınımız vardı. Ha bugün. Şimdi ben bunu yarın koyacağım için anlayın siz onu. Evet, demiş ki muteber gibi aklımdaki kişi hatasını anlamış mı? Evet, anlamış. Peki bana dönecek mi demiş. Evet, dönecek. Kıymetimi bilmiş mi? Bilmiş. Uzak yoldan gelecek mi? Peki ne zaman gelecek bu kişi? Sanki böyle Şubat Mart gibi diyor bak. Çok yakın. Peki demiş ki yerimiz, e, iş yerimiz açılacak mı? Peki iş yerimiz ne zaman açılacak demiş. O da Şubat Mart gibi. Demek ki hepsi sürpriz, hepsi peş peşe. Hatice Karakulak demiş ki taşınmak istiyorum. Taşınacak mıyım? Evet. Peki bu taşınma hangi ayda olacak? Ocak sonu Şubat başı gibi diyor. Hatun Altun demiş ki Ahmet Hatice'yi unutmuş mu? Ahmet Hatice'yi unutmuş mu? Hayır. Peki Ahmet Hatice'yi seviyor mu? Evet. Seviyor. Şehriban Mutlu demiş ki kardeşlerimle anlaşarak miras paylaşımı yapacağız mı? Peki e, yapacağız mı? Evet. Mahkemelik olacak mıyız? Demek ki gayet güzel bir şekilde paylaşacak. Nursel Bayram demiş ki oğlum bu yıl evlenecek mi? Evet. Ev alabilecek miyiz? Evet. Bu evlilik hangi ayda olacak? Nursel Hanım'ın oğlunun evliliği. Haziran, Temmuz, Ağustos gibi. Peki bu ev alma olayı ne zaman olacak? O da Nisan, Mayıs gibi. Evet. Yasemin Özmen demiş ki aklımdaki kişi beni bırakacak mı? Hayır. Elnare Hasanova demiş ki e, torunun altın küpesi kayıp, bulabilecek miyiz? Evet. Mirem Salimova demiş ki oğlumun mahkemesi var. O mahkemede onu eve salacaklar mı? Aa, hadi inşallah. Yeni iş benim için hayırlı olacak mı demiş bir arkadaşımız. Evet. Arkadaşlar isimle yazarsanız benim açımdan çok daha iyi olur. Çünkü bu, bu şekilde aslında olmaz. Ben gene de kırmamak için cevapladım ama isimle sormamız lazım. Şimdi yeni işim olacak mı? Hayırlı olacak mı? Ama kim, kim için hayırlı olacak mı? İsim yok ki. Okaner demiş ki erkek kardeşim Umut evlenecek mi? Evet. Yıldız Akgül demiş ki engeller kalkacak mı? Evet, kalkacak. Aklımdaki kişi ile bu ay barışma olacak mı? Evet, olacak. İnşallah barışacaksınız. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir tane kart çekeyim mi size? Kendinize iyi bakın. Gizli düşmanlarım var. Dikkatli ol. Kendinize iyi bakın. Canlarım benim. Ee, hepinizi seviyorum. <laughs> Hoşça kalın.